Peki bir şey söyleyeceğim ben sana. Burada yapılan teknik hatanın ya da mülakatta yapılan sorgulamanın teknik anlamda hata içerdiğinin farkında mısın? Yani burada sorgulamacının ya da bu şirketin mülakatçısının kokpit C R M ile kabin C R M'ini birbirine karıştırdığını, her şeyi çorba haline getirdiğinin farkında mısın? Bunun mesleki anlamın, anlamda aslında bana göre, ki ben bu eleştiri yapabilme becerisine ve sonuçta deneyimine de sahibim. Kokpite hazırlanan bir insana, bir adaya ya da kokpit için başvurmuş kokpit mülakatına bir adaya, sırf kendisi başka bir firmada uçucu diye, kabinde uçuyor diye, yolcu sana para fırlattı ne yaparsın sorusu sorması, su istedi suyla ilgili sorun çıkarttı diye sorması ve senin düşündüğünde kabinde bununla ilgili yapılması gerekenle ilgili olarak zaten yapılması gerekeni söylemen, çatışma yönetimi konusunda gereğini yapman ama bir kabin memuru olarak gereğini yapman ve firmanın da C R M'inin de zaten düşündüğünüzde bunun beklentisi içinde olması, yolcuyla hiçbir şekilde polemiğe girilmemesi gerektiğini, yolcunun sonuçta memnuniyetsizliğini yaratacak ya da yolcunun daha başkalarına sıçramasını sağlayacak tavırlar sergilenmemesi gerektiğini size zaten düşündüğünde öğütlemesi, bununla ilgili yasal zaten sürecin yönetilebileceğini en sonunda çıkışsız kaldığında müdahalelere rağmen senin bunları söylemiş olmanda bir assertiveness eksikliği arayamaz. Çünkü sen kabin C R M'i içerisinde yapılması gerekeni layıkıyla yapmışsın benim gözümde. Hı. Ve yıllarca da sonuçta kabin seçimlerinde yer almış bir psikolog olarak söylüyorum bunu. Hı. Ve bu soru bu şekilde sorulup da bu kız kokpitte assertive değil ya da assertive olamaz sonucuna varılamaz. Evet, C R M sonuçta bir bütündür ama kokpitin C R M ile kabinin C R M'i birbirinden farklıdır. O yüzden bu mülakatı yapacak sonuçta bir şirketin psikoloğunun da bu ikisinin arasındaki farkı çok net bir şekilde biliyor olması gerekir. Ha, psikolog yoksa iki tane H R'dan kişi varsa o zaman bu H R'daki arkadaşların da bir an önce sonuçta C R M eğitimi almaları gerekir. Ha.